I can't seem to look away.
Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, son videomuz e, Binance'da yeni listelenen coinleri ilk nasıl satın alabiliriz ya da ilk nasıl öğrenebiliriz, haber alabiliriz. Bununla ilgiliydi. Gerçekten e, güzel bir izlenim geldi bir günde. E, bunun için çok teşekkür ederim e, hepiniz için. Ayrıyeten de e, Telegram kanalına yavaş yavaş insanlar geliyor. Bunun için de teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bugünkü e, videomu e, izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin ki e, neden bu sistemi yapıyorum ya da e, amacı ne? İlk önce anlatmak istediklerimi söyleyeyim. Yani neden kendim yatırımım dışında e, insanları sisteme dahil ediyorum. Bununla ilgili bilgi vereceğim. Daha sonra bu sistemin güvenilirliği, gerçekten hesaplarda alım satım var mı? Gerçekten e, Binance'ten, e, Binance'te daha listelenmeden e, önce farklı insanlar alıyor mu? Bunları anlatacağım. Daha sonra da e, neden almalısınız, neden dahil olmalısınız onu anlatacağım. E, şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar birçok arkadaşım e, Telegram'dan da yazdı. E, özel mesaj atanlar da var. Neden sen alıp sen e, kazanmıyorsun? Şimdi arkadaşlar şuradan örnek vereyim. E, biliyorsunuz ki e, dünyada, ülkemizde de dahil birçok e, analistler var. Analistler ne yapıyor? E, grupları var. Ücretli olarak gruplarına dahil ediyor. E, daha sonra ne yapıyor? Şu coin'i alın, şu coin yükselecek diyor. Daha sonra onlar da alıyorlar. Gruplarına giriyorlar belli bir ücret karşılığında ve e, kazanıyorlar. Kazandıklarını sanıyorlar diyeyim ya da. O şekilde işlemler var. Şimdi bizim e, bu sistemin arasındaki fark ne arkadaşlar? Biz direkt daha listelenmeden farklı bir borsadan çok düşük miktarda alacağız. Sonra Binance'te zaten arkadaşlar insanlar o listelendiğini biliyorlar. Biliyoruz ki e, Binance'te direkt uçuyor fiyatlar. Biz de ondan dolayı biz bu coinleri önceden haberimiz olduğu için alıp daha sonradan zaten Binance'e gönderip biz alım satım işlemlerini yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. E, ben de yatırım yapıyorum. Evet. Buna yatırım yapıyorum. Alıyorum, satıyorum. E, deneme sürecindeydim. En az bir e, altı yedi coin, coin'i bekledim listelenmesini bu şekilde. Size birazdan bunları göstereceğim. Ondan sonra kendim de alım satım işlemini yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle e, ikinci konuma gelirsem güvenilirliği. Şimdi tek tek size son listelenen beş coin hakkında bilgi vereceğim.
İlk coin'imiz arkadaşlar bildiğiniz gibi Alchemix diye bir coin listelendi bugün saat altı civarında. Gördüğünüz gibi. Yani bu şu an in, bilerek İngilizce yaptım ki e, şeyler saatler birbirine tutsun diye. Gördüğünüz gibi şurada, şurada yenileyim sayfayı. Saat altıda olduğunu görüyoruz. Şimdi benim elimdeki adres arkadaşlar, girdiğimizde saat kaçta alınmış? Gece üç on ikide alınmış arkadaşlar. üç on ikide, unutmayın. Gate nokta i o borsasından satın alınan bir Alchemix. Şimdi e, tekrardan şuradan, yani bu arada ilk olarak Etherscan'ı anlatayım. Etherscan arkadaşlar, Ethereum ağı üzerinden coinlerin listelendiğini, bu tabii ki de Binance Smart Chain var, AVAX var, Solana var, Tron var. Belirli ağlar var arkadaşlar. Ben şu anlık Ethereum ve Binance şey Binance Smart Chain ağı üzerinden e, coinlere bakıyorum. Ama şu an genellikle Ethereum ağından olduğu için e, bunları şey yapacağım. Tabii e, Binance'ten olanları da ekleyip o şekilde size e, ekstra bir güncel liste zaten dahil olanlara ileteceğim. Şimdi arkadaşlar e, bir de bazı arkadaşlar diyor ki hani o sayfanın güvenilirliğin. Arkadaşlar bakın, Etherscan zaten bu e, kripto işleriyle ilgilenen insanlar ciddi anlamda Etherscan'ın ne olduğunu bilirler. Yani eğer bilmiyorsanız araştırın. Ondan sonra bana bu konuda e, bu şekilde yorumla gelin. Yani bu bir hesaptır arkadaşlar. Şu bir hesap. Tamam, bu bir e, kontrat adresidir. Bu kontrat adresinde, ama bu kişiye özel bir kontrat adresidir. Bu kontrat adresinde bu adamın alım satım işlemleri görebilirsiniz. Bakın, Alchemix, PlayDapp. E, bunu büyük bir ihtimal e, A N K R token şey olmuş, yükselmiş, ondan göndermiş. R G T, Rare, Ilium, şu Y G G, Gala, Poly, C R V bu gibi coinler arkadaşlar e, hep yeni listelenen coinler. Şimdi bazıları dediğim gibi güncel, bazıları da bazıları da aralıklı coin listeleyen, yani alım yapan insanlar. Şimdi sistemde arkadaşlar Binance daha önceden e, listelemeden önce birçok kişiye bu coinlerin listeleneceğini söylüyor ya da şirket içinde bu bilgi yayılıyor ve ne yapılıyor ondan sonra insanlar alıyor. Bakın saat üç on ikide şu tıklıyorum. See more detay, detaylara bakalım. Ne diyor? üç on ikide alınmış.
Bu Gateway hesabından bu hesaptan alınmış. Ne alınmış? Bu hesap alınmış. Kim almış? Bu hesap almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hesap. Neden kapattım hesapların yarısını arkadaşlar? Yani güvenilirlik için. Bakın Etherscan hiçbir değişiklik yok. Yeniliyorum arkadaşlar. Hani ekstra yanlış bir şey yapmayayım diye. Gördüğünüz gibi insanlar almış. otuz sekiz bin dolarlık almış. otuz sekiz bin dolarlık insan almış. Şimdi ikinci coin'ime e, geleyim. Bu muydu arkadaşlar? Bakıyorum. Evet. Render. O da yeni listelendi. üç gün önce falan. Saat onda. Yani İngiliz bu e, sitenin İngiliz şeyine göre ben söylüyorum arkadaşlar. Saat onda listelenmiş. Bu arkadaşımız üç gün önce bunu kaç nereden alkan saat kaçta almış? altı kırk dokuzda. Bakın arkadaşlar. Render. Nereden almış? Huobi'den almış. KuCoin'den almış. Gördüğünüz gibi üç, üç gün on iki saat önce, üç gün on saat önce alıp sonra Binance'e göndermiş. altı bin altı bin falan diye göndermiş. Bunu da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şuradan See more diyelim. Gördüğünüz gibi altı kırk dokuzda almış. Binance bunu onda listeleyeceğini sisteme yansıtmış. Bakın onda listeleneceğini yansıtıyor ama bu adam saat altıda alıyor. Ortalama nereden baksanız üç saat on dakika önceden. Daha sonra e, A M P ve e, Dubplay Play diye işte coinler vardı. Gördüğünüz gibi Dubplay kaçta paylaşmış? Saat altıda. Bu adam kaçta almış? Saat dört elli yedide. Nereden baksanız bir saat önceden arkadaşlar. Zaten aynı günde de bakın dört saat elli üç. Gördünüz mü? İkisini de Gate nokta i o'dan hemen alıyor ve gönderiyor arkadaşlar. Bunu büyük bir ihtimal göndermemiş, kendi satmıştır ve bakın R G T, bakın bu da almış mesela. Şimdi bunu da göstereyim ben size. Hani doğru olup olmadığını bakın. Bakın aynı şekilde dört elli yedide almış. Adam e, saat altıda paylaşmış kendi sitesinde. Diğer coin'imiz Jasmine Coin. Jasmine. Jasmine Coin. Ne diyor? Ayın on birinci ayın yirmi ikisi saat on ikide listelemiş. Listeleyeceğini söylemiş. Fakat pardon. Jasmine Coin'i bakın kaçtaydı? on bir yirmi iki saat on ikide Jasmine Coin nerede?
on bir yirmi iki saat sekiz buçukta. Yani nereden baksanız dört saat, üç buçuk saat önceden arkadaşlar. Son coin'imize gelecek olursak E N S. Bu da on birinci ayın onunda saat yedide paylaşılmış fakat bu adam da E N S'yi de daha sonrasında zaten almış arkadaşlar. P Y R'yi almış. Ee, ondan sonra M F A'yı falan almıştı. E N S nerede arkadaşlar? Kaçtı tarihimiz? on birinci ayın onu saat yedide almış. Geliyoruz. on birinci ayın onu saat altı yirmide almış. Evet, bu biraz, e, kırk dakika falan oluyor ama sonuçta ne yapmış arkadaşlar? Bu adam almış. Buradan da E N S'yi görebiliriz. Bakıyorsunuz. Dediğim gibi şuradan E N S token alınmış. Ondan sonra on sekiz bin dolarlık bir tutarı var. Bu şekilde almış ve kazanmış arkadaşlar. Zaten E N S aldıktan sonra direkt Binance'e göndermiş. Yani arkadaşlar olay bu şekilde. Güvenilirliği bu şekilde arkadaşlar. Eğer zaten bu hesaplarda bu, e, şeyler olmasa, alımlar olmasa ben de derdim ki yanlış, hatalı bir şey. Ama siz size tek tek gözünüzle gösterdim. Bu borsalardan alınıp saatlerini gösterdim, işlemleri gösterdim, kaç para olduklarını gösterdim. Yani güvenilirliği bu şekilde arkadaşlar. Şimdi, e, hani bana demeyin, e, güvenilir mi değil mi diye. Siz kendiniz gördünüz alım saatlerini, siz kendiniz gördünüz Binance'in paylaşma saatini. Şimdi bu coin'i neden almalısınız arkadaşlar? E, birçok insan güzel paralar kazanabilir, doğru. Birçok insan da ama kaybediyor. Genellikle, e, ortalama yüzde otuz kazanan, yüzde yetmiş kaybeden insanları ben biliyorum. Şimdi Binance, e, ilk coin'i listelediğinde diyelim ki on cent diyelim bir sitede. Biz bunu ilk alıyoruz. Arkadaşlar o on cent bazen bir dolara kadar yükselip geri düşüyor. Biz bunu bir dolardan satmayalım. Biz bunu elli cent, elli centten satalım. Arkadaşlar beş katı ve beş katı da bin dolarlık bir işlemde beş bin dolar demek. Ülkemizin şartlarında mükemmel bir işlem. Hadi bin dolarımız yok, elli dolarımız olsun. elli dolarla işlem sağlayıp beş katını alsak iki yüz elli. Bu şekilde on kere yaptı, on listelenmede arkadaşlar kazandığınız parayı düşünebiliyor musunuz? Yani ben kazanıyorum, evet. Ama şimdi şöyle bir sistem var. Dediğim gibi bir sürü trader var ve bunların Telegram kanalları, Twitter kanalları, YouTube kanalları var. E, insanlar ne yapıyor? Grubuma dahil ol ve kazandıranlar da var. Ama birçok şeyi kaybettiriyor. Çünkü ne yapıyorlar onlar? E, o coin'i alın diyorlar ama önceden o adam o coin'i alıyor. Bunu yapan insanlar var arkadaşlar. Sonra bir bakıyor. Herkes zaten şöyle söyleyeyim. beş bin kişilik bir grupta A coin'i A coin'i on centten almıştır. İnsanlar diyor ki bu coin'de bir analizler güzel, bunu alın diyor. O coin ne oluyor sonra? O coin yükseliyor. Alt, insanlar yatırım yapıyor. Bir, kimi on dolar yatırıyor, kimi yüz dolar, kimi bin dolar yatırıyor. yüzde onluk bir kar yapıyor.
Aa diyor, evet coin'imiz yükseldi. E ne yapıyor? Ondan sonra ilk alan satıyor. Sonra diğerleri öyle hala beklemek bekliyor. Anca yükselsin de coin biz kar edelim ya da zararımızı kurtaralım diye. Ama bu sistem öyle değil. Bu sistem ne arkadaşlar? Biz ilk alıyoruz. İlklerden biri oluyoruz. İsterseniz Binance'e gönderin, isterseniz X, iki x alın, üç x'te satın. Size kalmış, o size kalmış. Ona ben karışmam. Ama hangisini öneririz derseniz Binance'e göndermek daha kıymetlidir tabii ki de. Çünkü belli olmuyor arkadaşlar. on centlik bir şey beş dolar bile oluyor ve bu mükemmel bir paradır bizim için. Yani benim size kazandırma nedenim budur. Ee, hani bana sormayın yok e, önden verelim para, şey önden vermeyelim işte deneme, denemesi yok arkadaşlar. Sistem ortada. Gösterdim yani size. İnsanların aldığı saatlerini tek tek gösterdim. Yani artık bununla ilgili bana bir şey söylemeyin. Ee, ben bununla ilgili zaten e, Telegram kanalımızda da bir açıklama yapacağım. E, sistemimiz bu şekilde diyeceğim. Dahil olmak isteyen dahil olur. Dahil olmak istemeyen de e, izlediği için videomu teşekkür ederim. E, başka diyeceğim bir şey yok. Umarım e, beni anlamışsındır. Arkadaşlar bu sistem yüzde yüz doğruluğu var. Emin olun ki arkadaşlar çok farklı e, kazançlar sağlayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, e, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler dilerim.